Evet arkadaşlar, elmalı kurabiye yapıyoruz. 4 tane elmayı rendeliyoruz. 2 kaşık tarçın atıyorum. 2 kaşık şeker atıyorum ve ocağıma alıyorum. Karıştırıyorum. Sonra 1 tane margarin, 2 yumurta, 1 bardak pudra şekeri, vanilin ve kabartma tozu. Alabildiğine un ekliyorum. Kıvamı kulak memesi gibi olacak. Sonra onları açıyorum. Bir bardakla kesiyorum. Sonra uçlarına elma harcımı koyuyorum. Koydum. Şimdi saracağım. Sardım. Tepsime alıyorum yağlı kağıtlı. Afiyet olsun. Takipte kalın arkadaşlar.